Inverter klimalar sanıldığı kadar tasarruflu mu? Enerji sarfiyatları gerçekten düşük mü? Gelin bunu birlikte inceleyelim. Bu yaz satın aldığım L G Dual Cool S Q on iki yani on iki bin B T U'luk klimanın Eylül ayındaki yani geçen ayki kullanımımı referans alacağız. Ne kadar enerji tüketmişiz? L G ThinQ uygulaması üzerinden kontrol edelim. Uygulamamıza giriş yaptık. Şuraya hemen tıklayalım. Faydalı özellikler diyoruz. Buradan enerji izlemesi. Evet, geçen ayı seçelim hemen. sekizinci aya dönelim. Klimamız on üç gün kırk dört dakika çalışmış. Bir ay boyunca belirli zaman aralıklarında on üç çarpı yirmi dörtten üç yüz on iki saat kırk dört dakika aktif kalmış diyebiliriz. Yaklaşık üç yüz on üç saat çalışan klimamız yüz elli iki kilowattlık bir enerji sarf etmiş. yüz elli iki çarpı iki nokta altıdan ise üç yüz doksan beş T L'lik bir fatura bizi karşılıyor. Özetle bir ay boyunca serinlemenin maliyeti yaklaşık dört yüz T L. Mevcut ekonomik koşullarda aylık dört yüz T L serinlemek gerçekten